Yandım çingenem, çingenem, çingenem.
Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler. Ulan Quaresma'yı da mı alsak ya? <laughs> Sizlere aslında güzel bir Talisca Çingenem editiyle gelecektim. Lakin kıymetli Galatasaraylı arkadaşlarımızın gazabına uğradım. Yayın başında bir Galatasaraylı böyle bir topluluk tarafından ufak bir gazaba uğranma söz konusu oldu. YouTube'a Talisca Çingenem yazdım ki sizlere güzel bir edit izleteyim. Tıkladım. Aa! Galatasaraylı arkadaşlar Talisca'ya hoş geldin klibi yapmaya çalışmışlar. <laughs>
Gülmem yoktu, gülmeye başladım ya.
Yani olmadı ya, olmadı. Evet, Galatasaraylı arkadaşlar uğraşmışlar. Ama evet, bir klip daha var burada mesela. Anderson Talisca, Çingenem, Come to Galatasaray. <laughs> İlk öncelikle Galatasaraylı kardeşlerimize bu güzel editler için bir teşekkür ediyoruz canım. Yani ebedi rekabet, ezeli dostluk yani. Ezeli rekabet, ebedi dostluk tabii. Teşekkür ederim bu Galatasaraylı kardeşimize bir bakalım. Bizim için nasıl bir edit yapmış, bir teşekkür edelim lütfen, bir teşekkür edelim. Aradığım hazzı bulamadım. Yani şimdi kıymetli Fenerbahçe Yönetim Kurulu para çok olduğu için paraya kıyıyorlar. Biz de bu kulübün yayıncısı olarak, bir Fenerbahçe taraftarı olarak böyle kuru kuru yani sigara içmek olmaz. Adamlar Skriniar diyoruz, Skriniar geliyor. Talisca diyoruz, Talisca geliyor. Yani bir Carlos diyoruz, Carlos geliyor falan. Yani bu gecenin şerefine bir pro patlasın yani bu gece, bir pro patlasın. Pro içelim yani. Talisca'sı olanlar pro içsin, olmayanlar içmesin amına koyayım yani. Falan gibi gibi gibi. Yani <clears throat> mesela benim Talisca'm var. Ben pro içiyorum. Yani niye? Niye pro içiyorum? Sor bir, sor bir. Sor bir neden pro içiyorsun de. Sor kardeşim. Sor neden pro içiyorsun de. Sor.
Talisca'm var. Talisca'm var. İçiyorum. Hadi bakalım Galatasaraylı kardeşlerimizin biraz da yaptığı editleri izleyelim ya. Uf. Şöyle adı da gözüksün, şöyle gözüksün. Come to Galatasaray. Evet, şurası gözüksün. Ananı s**eyim, çakma zenginlik bile yakışmıyor bana ya. Zippo'nun gazı bitti beyler. Amına koyayım. Yani 3 dakikadır burada rüzgar yapıyorum böyle. Puh, amına koyayım ya. Çok özür diliyoruz. Ufak bir reji hatası. Ufak bir reji alan. Ne güzel Talisca yangınını başlatmışım. Tam Galatasaraylıları, Beşiktaşları kızdıracağım. Amına sikeyim, beddua ediyorlar. Beddua ediyorlar. Bekle bekle, baştan alıyoruz oralar. Bekle, ufak bir canlı yayın kazası. Sor bir, sor bir neden pro içiyorsun de. Sor bir, sor bir. Neden pro? Sor, sor, sor oraya. Sor bir. Neden pro içiyorsun de. <laughs> Talisca var. <laughs> Talisca var. Beşiktaş maçında dakika 88 maç 1-1 Talisca sağ köşeden açıyor, Cenk Tosun kafayla vuruyor. O göğüs göğüse çarpışma. Nasıl Beşiktaşlar anlatsanız onu nasıl yapıyorlardı ya? O nasıl yapıyorlardı onu? Onu bir şey yapın ya, siz biliyorsunuzdur. 18 bonservis vermiş mallar. Sikimizin keyfine göre. Keyfe keder. İsteseler de 36 da verirdik. Para var. <laughs> Sikimiz öyle vermek istemiş velev ki vermişiz. Para var. Lazım olsun bir 18 daha veririz. Para var. <laughs> Sen düşün. Sen düşün. Para var. Galatasaraylı arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Güzel bir edit olmuş. Strateji açısından da beğendik. Efendim hoş geldiniz. Yayınımızın ilk 10 dakikasında yayınımıza gelen tüm kardeşlerimize teşekkür ederiz. Kuralları hatırlatalım. Tabii ki de gülüp eğleneceğiz. Hiçbir zaman şunu unutmayalım ki bu futbol gecesinde yayınımızda Beşiktaşlı, Fenerbahçeli, Galatasaraylı binlerce insan buraya girip çıkacak. Makaramızı yapacağız. Herhangi bir kulübe küfür ederseniz ban yersiniz. Bunun hangi kulüp olduğu önemli değil. Öncelikli olarak burada hedefimiz eğlenmek, özetleri izlemek, gündemi takip etmek, güzel bir gece geçirmek. Çok güzel bir ortam yakaladık burada. Lütfen bunu bozmayın.
Ama kardeşim ben duramıyorum ki. Talisca. Şimdi yayınımızı kaç kişiyle açmışız? İlk 10 dakikada kanalımıza başlar başlamaz 4300'e yakın arkadaşımız, kardeşimiz gelmiş. Şimdi futbol nedir? Futbol kardeşliktir. Futbol arkadaşlıktır. Futbol huzurdur. Şimdi bir tweet var. Tweet şu, bu tweet'i TT1 yapacağız. Burada Galatasaraylı ve Beşiktaşlı kardeşlerimizin de desteğini bekliyoruz bu tweet'e. Neden? Şimdi Beşiktaşlar diyecek ki Galatasaraylı diyor yeter amına koyduklarım, daha kaç tane alacaksınız gibi bir kafalarda bir soru işareti olabilir. Burada ben bütün Fenerbahçeli kardeşlerime kefilim ki yarın öbür gün istediğiniz topçu olur. Siz bugün tweet'i atın, şunu TT1 yapalım. Biz de size yazarız. Yazmaz mıyız? Yazmaz mıyız? Fenerbahçe taraftarı yazmaz mıyız kardeşlerim? Bak. Bizi bilen bilir. Bak ya rahat ol. Bugün sana yarın bana. Ligin kalitesi artsın. Sen Rashford Fener'e gir. Sen kimi? Tamam sen o tweet'i at. Ben hemen arkasına giriyorum. Kimi istiyorsun? Sen kimi istiyorsun söyle. Tabii ki. Tabii ki önemli olan dostluk. Herkes kanalımızda 4000 kişi var. Hepimiz birer kere şu tweet'i atsak şu hashtag'e TT1'iz. Seriden. Ay. Biz tag işleriyle uğraşırken Fener Rashford'la masaya oturmuş. <laughs> Ne kadar ilginç bir gece. Ne kadar komik bir gece bu gece ya. Ay ay. Şimdi burada bir dakika. Şimdi bu yakışmadı. Abubakar çok yaşlı, gerek yok. Babel gerek yok. Bunlar da solda kim oynuyor ya? Semih Kılıçsoy'la Rafa Silva'ya mı girsek, ne yapsın? Semih ile Rafa'yı mı aldı? Yani tamam ben şimdi Abubakar'a gerek yok. Adam Hatay'da sürünüyor. Aslında Talisca'nın yedeği olarak ben Rafa Silva düşünüyorum. Yani sizde düşünceler nasıl bilmiyorum. Ya öyle bir şey mi yapsak? Hani alır Talisca yorulur. Formsuz. Dakika 70-75 falan. Öyle bir şey de yapabiliriz yani. Ya beyler biz de bu arada mutlu değiliz. Tamam şimdi gülüp eğleniyoruz da yani Fenerbahçe taraftarı hakikaten şu an mutlu değil. Yani çünkü şöyle bir problem var bizde de. Hani Türk Ligi'nin geldiği durum ortada. Bizim de memnuniyetsizliğimiz şu. Bizde de çok para var. Amına koyayım hani kime alacağız anladın mı? Bizim de Yani bu da ciddi bir problem. Hiç bu açıdan düşündünüz mü mesela? Bizi hiç yani anlayabiliyor musunuz? Para çok. Yani insan kafa çok karışıyor. Çok karışıyor. Yani onu da mı alayım, onu da mı? Yani üçünü birden mi alayım, ikisini mi alayım, başka birini daha mı? Yani bizimki de zor. Bizimki de zor. Çok zor. Bizim de zor. Sponsor olmak için neyi bekliyorsun? Rashford. Kral. Kıymetli Ford yetkilileri, bu iş bitsin. Üstüne Rashford'u getir. 2 sene şerefsizim, al buraya logo Ford. Ücretsiz bu eşantiyon. Eşantiyon. Şuraya Sabire Ford diye döndüreceğiz böyle. Aynen öyle. Talisca'nın Fenerbahçe'ye maliyeti 5 milyon euro imza parası. Sezonun geri kalanına kadar 4,5 milyon euro. Gelecek sene 10 milyon euro. Vallahi geçen gün eve 2 damacana su söyledim, daha pahalıydı. Geçen gün eve 2 damacana su söyledim. Samimi söylüyorum, daha pahalı. Sudan ucuz. Müthiş müthiş hamle. Müthiş transfer. Çok iyi. Çok iyi. Yavşak Kerem. Ben de diyorum birine benziyor amına koyayım abi. Evet benim. Ay. Biri Talisca, diğeri <laughs> Rashford diyor amına. Ya kıymetli Ali Koç, görüyor musun? Bu kadar basit bir şey. Yerinde hamleler yapınca azılı düşmanın Ataberk Doğan'ı bile hayata döndürdün. Gördün mü? Demek ki yerinde hamle yapmak lazımmış. Kimsenin senin şahsınla bir sorunu yokmuş. Ya. Yani yerinde istifa mı? İstifa. Ama transferleri yap bakalım. Bitir, ondan sonra bakacağız. Sezon sonunu bir görelim. Sezon sonunu bir görelim. Yalnız çok yakıştı be. Ananı s**eyim, çok yakıştı ya. Bakar mısın ya? Çok klas durdu ya. Ya böyle o kaçayı andırıyor böyle. Hani o renk uyumu falan filan. Çok klas durdu ya. Güzel, güzel.
Teşekkürler Aziz Başkan, buna doğru yolu gösterdiğin için. Yani evet, mevzular şu 22 Ocak'taki bu görselden sonra biraz düzelmeye başladı. Şikrinyarlar falan filan. Onun da etkisi var. Onun da etkisi var. Ama biz Beşiktaşlı kardeşlerimiz Galatasaray'dan 3 puan alacağı için Cengiz Ünder aynen öyle yani kardeşlerimize ediyor yani, o kadar değil yani. Kara Kartal'ın bir 3 puan orada alacağı için aynen öyle bence bir Cengiz Ünder verilmeli. Cengiz Ünder olsun.